Anne abim gibi sarılayım mı? Anne geliyor, sana geliyor.
Tamam, tamam.
Sen. Ay kız. Ay kız. Ay kız. Ay kız. Ay kız gel. Ay kız gel. Hayır ay kız.
Tamam ay kız, tamam.
Ay kız gel.
Koklama beni.
Gel gel gel. Abim gibi sarılayım mı?
Hadi çek onu, çek.
Sinek geldi diye şey yapıyor. Ay kız gel. He. Ay kız gel.
Hadi gel götürelim hadi.
Gidiyoruz.
Hadi ay kız yürü.
Ay kız gel.
Hadi.
Ay kız koş.
Hadi.